Vücudu tedaviye, sakatlığa nasıl yanıt verecek? Öngörüde bulunmak zor. Bence şu anda dünyada 10 tane de değil, 5 kaleciden biri. Biri, doğru. Rakip takım oyuncusuyla girdiği bir çarpışma sonucu sağ bacak, tipiye kemiğinde ve fibulasında kırık meydana geldi. Ama şu anki Galatasaray kalecisi hakikaten gördüğüm en iyi kalecilerden gelmiş geçmiş. Ve ona karşı oynamak istemezdim. Zor bir kaleci. Muslera 1-0 yazdı, göstermeden. Plastik gibi uzadı Muslera! Bu süste inanılmaz kurtarışlar Muslera! <laughs> Muazzam kurtarış! Muslera bu takımın yarısı ya. Daha fazla %75'e kadar kolay gösteriyor ki yaptığı işleri ve hani bir söz vardır yetenek zor işleri kolay göstermektir diye. Ya bir tanesi ikan oluyor. <laughs> Sana için bir var bir takımdan fazlası. Yine Yani Çok heykel cool. dikilecekse bunu Galatasaray'da yakın zaman için dikilmesi gerekiyor.